2 yıldır yazdırmışım kendime. Yani bir yandan üzüntülüyüz bu depremden dolayı ama bir yandan da seviniyoruz hacca gideceğimiz için. Önemli olan genç yaşta gitmektir. Sevinçliyiz. İnşallah bütün farzları yerine getireceğiz. Bütün ümmete duaları edeceğiz.
Çok mutluyum, çok duygusalım. Allah herkese nasip etsin.
7 yıldır bekliyorum. İnşallah Allah bugüne kısmet etti. Heyecanlıyız, mutluyuz. Türkiye'mizde yaşayan bu deprem sürecinde bu günleri Allah bize gösterdiği için çok mutluyuz. Gururluyuz, mutluyuz, sevinçliyiz. İnşallah tüm ümmet Muhammed'e Allah nasip eder. Tekrardan bizlere nasip eder.
İlk hac, 8. yıl nasip oldu. Bir darlıktan sonra Rabbim bir ferahlık nasip etti. Sürpriz oldu, gidiyoruz. Yedekten çıktı. Çok şükür. Heyecanlıyız. <laughs> Daha önce umre tecrübemiz de vardı. İçimizden de gitmek geliyordu.